Günaydın.
Günaydın.
Bugün görüş günü. Birisini bekliyorsan kahvaltıdan sonra hazırlan.
Tamam. Bir şey soracağım. Ben hep burada mı kalacağım?
Evrakların gelince normal koğuşa geçeceksin.
İnşallah bir an önce suçsuz olduğum ortaya çıkar da evime dönerim.
Orasını ben bilemem. Afiyet olsun. Menekşeye fazla dokunursan solar. Konuşarak sevmen lazım.
Sen hiç solma ki aslında kavuşma ümidim tükenmesin.
Sevgilim, sana söylediklerimi unutma. İmkansız diye bir şey yoktur. En yakın zamanda oradan kurtulacaksın. Birlikte buralardan gidip yepyeni bir hayata başlayacağız. Bana inan aşkım. Bu mektuba ve çiçeğimize bak. Umudunu canlı tut. O umut bizi yeniden bir araya getirecek. Seni sonsuza kadar seveceğim. Aslım. Berçin, lütfen beni arama. Bak benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Aslım dur, kapatma ne olur. Bak ben Ozan'la ilgili çok önemli bir gerçeği biliyorum. Hemen buluşmamız lazım.
Berçincim, benim senin yalanlarına karnım tok. Kapatıyorum.
Ya hayır dur. Bak olan Ozan'a olur. Aptallık etme. Onu bir daha göremezsin. Hemen benim söyleyeceğim yere gel. Gel bakalım Allah'ın belası.
Geldi.
Berçin! Ne oldu Berçin? Ozan'la ilgili söyleyeceğin önemli şey ne?
Geç otur, anlatacağım.
Berçin, ben buraya oturmaya gelmedim. Bak bugün görüş günü, Ozan'ın yanına gitmem lazım benim. Ne söyleyeceksen hemen söyle. Hadi.
Aslımcığım, geç otur. Sakin ol, anlatacağım. Ee, Ozan'la ilgili bilmen gereken gerçek şey şu ki... Ozan'ın benim oluşu. Anladın mı?
Aslım.